Hepiniz hoş geldiniz. Evet, e, marketin içini yapacağım arkadaşlar bugün. Giriyoruz. Arkadaşlar dün akşam şöyle yaptım. Bir de bitirdikten sonra şu yap şu şuralar var ya. Şurayı işte. Şurayı yapayım dedim. Şöyle şöyle işte oraları yapayım dedim. Çünkü canı sıkılmasın diye. İşte böyle olmuştu. İsterseniz siz de bundan bakabilir, market yapabilirsiniz arkadaşlar. İki katlı bir market yapacağım galiba. Çok büyük oldu çünkü. Neyse gelin başlayalım. Arkadaşlar yanlış. Bakıyoruz. Onu da yere döşemeyi unutmuşuz. Neyse şunu koy gitsin. Hı. Bir de dün yol ilerlettim arkadaşlar. Şöyle biraz yol ilerlettim. Hayvanlar gelmeyin buraya, gidin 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 gidin. Neyse arkadaşlar içimi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar ben durdurayım, bir tane yapayım, bir tane örnek yapayım şuraya. İşte sonra gelirim beraber, diğerlerini de beraber yaparız. Arkadaşlar güzel oldu mu? Bunu böyle şey yapayım. Burada alışveriş yaparlar. Yani buradan da bir şeyler alırlar. Hmm, böyle olsun bence. Durun. Şöyle göstereyim. Aralarında bayağı boşluk olsun. Marketlerde malzeme alıyorlar ya, poşetleri değiştiriyorlar. Öyle şuralarda öyle bir yerler olsun.
Niye konuşuyorsun?
Evet arkadaşlar biz devam edelim. Annemle konuştuk. Evet şimdi. Olmaz. Buraya böyle yaptık.
Şöyle şöyle şeyler koyalım. Kodları koymaları için. Bunu hatta aklıma güzel bir fikir daha geldi. Onu en sona saklayayım. Bundan sonra arkadaşlar her bu şehirde bir de süpermarket yapacağım. Evet. Durun ben şu yukarı çıkma yerlerini alayıp geleceğim arkadaşlar. Ay. Vallahi arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Durun ben şimdi bunu tamamen yapmadım bakın. Böyle olacak. Böyle olacak. Güzel oldu mu? Bakın şunu şöyle koyacağım. Böyle mi acaba? Böyle garip oldu ya. Yok böyle yapalım. Böyle sabah olsun. Biz tekrardan yaparız. Ha. Arkadaşlar güzel oldu mu? Yoksa ben şu küçük yarım bloklardan mı koysaydım? Tamam böyle güzel oldu bence arkadaşlar. Şimdi bunun yerine şey alacağız. Dur yanlış. on dört nokta sıfır hala alışamadım. Arkadaşlar bence böyle güzel olmadı. Şey yapalım biz. Şöyle kır kır kır. Ben şunu ben şu yapıp geleceğim. Arkadaşlar böyle güzel oldu bence. Galiba istediğimi tam tersini yaptım.
Daha demin ama daha demin yanlış, yanlış yaptım arkadaşlar. Bakın güzel oldu hatta şöyle. Hmm, güzel oldu. Ama şu katta bari şey olsun. Hmm, işte para veriyorsunuz ya. Öyle. Neyse ben üst katı yapmaya başlayayım. Üst katı da böyle bloklardan yaparız. Şuraya koymam lazım. Neyse. Hemen ben şunu alayım. Şöyle bunları yapınca geleyim ben. Evet arkadaşlar bitti. Şimdi güzel oldu. Şimdi ne yapalım? İlk olarak şuraya güzel bir şey yapacağım. Böyle delik eşya gibi şeyler alınacak burada. Burada onun için. Yok. Şöyle isteyen buradan böyle isteyen buradan böyle hediyeler alabilecek. Sonra şey yapayım. Böyle bisküvi yerleri, yani bisküvi almak için. Dur. Bu hafta bisküviler olacak. Dur hatta ben bisküvi yerine durun bisküvi yerine değişik bir şey koymak geldi aklıma. Bisküvi yerine buralara pasta koyayım. Bunlar bisküvi farz edin işte sonra sonra böyle kitap satılıyor burada da. Burada kitap tarafları. Sonra Burada da kadın ilgisini çekecek şeyler var. Böyle raflar. Yani raf dediğim böyle yiyecek, yiyecek yani mesela çuva, onun gibi şeyler burada var. İşte yiyecek gibi. Şuraya da şey yapalım. Durun, nerede? Şu ortaya da içecek alma yeri yapacağım arkadaşlar. Güzel oluyor bence arkadaşlar. Durun. Burayı sürpriz olarak saklayacağım. Durun bakayım buraya ne yapacağım, hemen yapacağım. Çünkü videonun uzaması şu on dakika oldu. Çok uzun yapmak istemiyorum. Neyse durdurdum. Evet arkadaşlar yaptım. İşte buradan numarasını bakıyorsunuz, seçiyorsunuz. Sonra buraya para atıyorsunuz şu kapıyı açmak için olan yere. Sonra şu alttan da geliyor. Sonra bitince e, buranın görevlileri bu kapıyı açıyor. Buraya böyle içecekleri dolduruyorlar. Güzel oldu. Sonra hatta daha güzel de buldum. Durun. Ben videoyu durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar yaptım. Burada tişörtler var. Yani burada kadın tişörtler hepsi var. Burada yemek var dediğim gibi. Burada bisküviler, burada kitaplar, burada içecekler. Burada da böyle hediyelik eşyalar var. Arkadaşlar ben bu videonun burada sonuna geleyim. Bir dahaki videoda aklıma bir şeyler gelirse buraya ilave ederim. Şu anda bu videoda aklıma gelenleri yaptım. Bir dahaki videoda bunun devamını yapacağım. Yani aklıma bazı şeyler gel gelir. Yani aklıma ilk bunlar geldi. Ee, ya düşünürüm akşama kadar bir şeyler. Eğer bulursam hemen yaparım. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın.